Güzel ahlak nedir? Sana işi düşenin işini çözmendir. Eğer o makamda, o mevkide halledebiliyorsan o işi halletmendir. Ya beni filancayla görüştürür. Tabii kardeşim, elimden geleni yaparım, görüştürürüm. İmkanım varsa hemen görüştür. Ya bana işte şu lazım, bu kadar borç lazım. Tak hemen. İkiletmeden. Çünkü borç vermek sadaka vermekten daha evladır. Ha borcunu ödemek sadaka vermekten daha evladır. Anladınız mı? Hem borç vermek sadakadan evladır, hem de borcunu ödemek. Adam borçlu, bir sürü millete vereceği var. Bakıyorsun dağıtıyor. <laughs> ne, ne dağıttın hacı abi? E sadaka verdik, bağış verdik, cömert ya şimdi. Ya evvela borcunu ver, borcunu. Borcunu ödemelisin. E bu borç seni rahatsız etmeli. Uyutmamalı. Borcun seni uyutuyorsa senin Müslümanlığında problem var demektir. Sen şöyle böyle bir Müslümansındır yani. Borç seni uyutmayacak. Neden? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında asr-ı saadette vefat eden bir cenaze, bir vefat getirildi musallaya. Peygamber Efendimiz'i buyur ettiler. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz borcu var mıydı diye sorduklarına ne dediler? Vardı ya Resulallah. Siz kılın, ben kılmıyorum buyurdu. Siz kılın onun cenaze namazını. Düşünün, asr-ı saadette yaşayacaksınız. Hazreti Muhammed Mustafa'nın nuru bütün dünyayı sarmış bir vaziyette sallallahu aleyhi ve sellem. Lakin o kainatın sultanı huzura getirilen bir cenazeyi borcundan dolayı kıldırmıyor. Borçlu ölmenin akıbeti bu kadar feci ve şeni iken bir Müslüman nasıl borçlu? Borcunu ödemeye gücü yettiği halde tehir eder de ödemez. Garantin mi var ölmeyeceğine? Hangimizin yarın için kesin bir elinde makbuzu, bir dekontu, bir şey var, belgesi? Hiçbirimizin. Bırakın yarını, bir dakika, bir saniye sonramıza dahi bir emanet, bir emniyet, bir haber almış değiliz.
Ha böyle olduğu halde borcunu ödeyemeyen, ödemeyen demiyorum, ödemeyen zalimdir. Ödeyemeyen Müslüman rahatsız olmalıdır. Ve bir an evvel o borcu ödemelidir. Bırak sadakalar, bırak bağışlar dağıtmayı. Sen yüz bin lira bağış yapacağına yüz lira borcunu öde. Tamam mı? yüz liralık borç ödemek yüz bin liralık sadaka vermekten daha evladır. Vallahi billahi bu böyledir. Borcunun yüz lirasını öde adama da yüz bin lira sadaka verme.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.